Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Burada Azra'nın oyuncakları var. Azra'nın oyuncak kutuları var. Biz kutuları arabalar, sonra hayvanlar kutusu olarak ayırmıştık, değil mi Azra?
Evet.
Evet, şimdi önce bu kutuları size böyle sırayla açacağız, göstereceğiz içinde neler var. Ama önce hayvanların kutusuyla başlamak istiyoruz.
Evet.
Evet, kutuyu böyle açalım. Evet, aç kutuyu anneciğim.
İlk olarak inek çıktı.
Bence bu inek değil. Bu bir gergedan.
İnek.
İnek mi?
Evet.
Evet, inek mi gergedan mı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet, bu Azra'nın ilk oyuncağıydı.
Bakın size bakıyor.
<laughs>
Ben inek miyim, gergedan mıyım?
Evet, bu böyle müzikli bir oyuncaktı ama sonra bunun pillerini söktü Azra.
Evet.
Eskidi bu biraz.
Bebekken.
Evet, böyle bunlara basıyorduk, ses çıkarıyordu. Buradan basıyorduk, müzik çalıyordu. Evet, bu artık eski bir oyuncak.
Evet.
Kullanmıyoruz, değil mi?
Ve senin yanına gidiyor anneciğim.
Evet, kullanmadığımız oyuncaklar bana, kullanmaya devam edeceğimiz oyuncaklar Azra'ya gidecek. Merhaba. Hav, hav.
Benim adım köpekçik.
Bu köpekçiyi biz almış mıydık, bir yerden mi gelmişti?
Siz adınız ne? Biz almıştık anneciğim.
Çok tatlıymış. Bunu kullanmaya devam edebilirsin.
Evet.
Ha ha ha, ben Azra'ya doğru gittim. Evet, sonra burada Scooby-Doo'muz var bir tane.
Evet.
Scooby-Doo çocuk menüsünden çıkmıştı galiba, değil mi?
Sıkı. Evet, çocuk menüsünden çıktı.
Evet, bakın böyle çeviriyoruz. Bu böyle kendi kendine titriyor. Başka da hiçbir şey yapmıyor. Ama hiçbir bozukluğu da yok.
Evet.
Bunu kullanmaya devam edebiliriz.
Hav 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 hav.
Evet, sonra Pony, My Little Pony. Of, çok güzel. Kanatlarına falan baksana Azra.
Evet.
Bu da çok güzel. Azıcık böyle tüyleri keçe gibi olmuş ama çok güzel.
Yıkayınca geçer.
Ah.
Yıkayınca ve tarayınca.
Evet, bunu kullanmaya devam edebilirsin.
Çok tontiş bocuk.
Aa, burada bir tane daha Şirin Baba var. Tık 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 tık, Şirin Baba gel bakalım buraya. Sen neden buradasın? Neden köyünde değilsin Şirin Baba? Hı?
Çünkü ben menüden almışlardı. Çocuk menüsünden aldılar.
Gargamel seni buraya mı yolladı? Ne yaptı?
Evet, beni çocuk menüsüne yolladı ve buraya geldim.
Evet, bu da çocuk menüsünden çıkmıştı, değil mi?
Evet.
Azra, senin en sevdiğin Şirin kim?
Şirine.
Şirine değil mi? Benim de en sevdiğim Şirin Uykucu Şirin. <laughs>
<laughs> Ben uykucu Şirin'i hiç sevmiyorum. Hep uyuyor ya. Üf.
Evet, Şirin Baba'da da hiçbir şey yok.
Evet.
Bu da Azra'nın yanına gidebilir.
Ya, belim tutuldu ya. <gasps>
Evet, burada böyle bunlar da çocuk menüsünden çıkmıştı. 3 tane bunlar. Böyle Azra bunları beğenip almıştı. Biz bunlarla ne yapıyoruz? Böyle bunları üst üste kule yapıyoruz.
Kule.
Değil mi?
Evet.
Üst üste kule yapıp topla sonra devirmeye çalışıyoruz.
Topu.
Çok da eğlenceli oluyor bunlarla oynamak. Bunlarla da hiç vedalaşmayalım. Bunlar da çok tatlı. Böyle şöyle bunu top gibi düşünün. Hop atıyoruz ve devriliyor.
<laughs>
Çok da eğlenceli oluyor bunlarla oynamak. Bunlar da Azra'ya doğru gidiyor.
Anne sen attın ya, o yüzden sıra buna geçsin bence.
Evet, geçsin. Bu ne? Bu çok tatlı. Bunu biz almıştık galiba. Yoksa bu da mı çocuk menüsünden çıktı?
Hayır. Evet, bu da çocuk menüsünden çıktı. Burada şey vardı ama aile yedi.
Ha, aileydi mi?
Evet.
<laughs> İyi. Bu da gayet güzel.
Evet. Ama sinirlenirse hiç tatlı olmuyor.
Bir de bu sinirlenebiliyor. Aa, bunun gözleri böyle oynuyor mu?
Aa, evet.
Aa, ben böyle olduğunu bilmiyordum.
Aa,
Aa, tamam o zaman. Bu da sana geçiyor.
evet.
Bana şimdiye kadar bir tanecik geldi. Aa, bak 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 bak. Ay, bu kuş mu tavuk mu?
Cik cik. Kuş.
Kuş mu?
Evet.
Bence tavuk.
Hayır.
Bence bu anne tavuk.
Angry Bird'den bir kuş. Evet.
Aa, bu kuş mu? Ha, Bird, Angry Bird'den. Evet. Ben bununla oynamayı çok seviyorum. Böyle sürekli döndürünce bakın çok güzel dönüyor. Bu da çok güzel.
Evet.
Bir de bunun yavrusu vardı.
Çık çık.
Cik cik, beni annemden ayırmayın. Beni annemden ayırmayın.
Çık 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 çık.
Hadi yürü bakalım.
Biz de Azra'nın tarafına gidiyoruz. Çık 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 çık.
Hiç bozuk oyuncak yok. Bu da çalışıyor. Aa, şu ne? Heh, bu da biz bir kere tatile gitmiştik.
Evet, tatile gitmiştik.
Evet, Antalya'ya tatile gitmiştik.
Evet, ben daha 3 yaşındayım.
Evet, oradan bir oynasın diye Azra'ya vermişlerdi. Oradan bize hatıra kaldı bu.
Evet.
Evet, bu da çok tatlı bir oyuncak. Evet, penguencik, penguencik. Seni arkadaşlarından ayırmış olduk.
Ben buna...
Seni hediye ettiler bize.
Evet. Evet. Ben buna bir de ben yemek yediriyorum buna. Bu hangi tarafa gidiyor?
Yedir yedir. O senin tarafında on.
Anneciğim.
Heh, bu benim tarafıma gelir bence. Çünkü bakın bu sürpriz yumurtadan mı çıkmıştı?
Evet, sürpriz yumurtadan çıktı anneciğim.
Ah yazık, bunun ne kanatları var. Aa, hiçbir şey yok. Bakın böyle çevirsek de çevirme yeri de bozulmuş. Bir tek gagası kalmış. Bir tek konuşabiliyor bu kuş.
Arkadaşlar, benim düzelmemi istiyorsanız kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Ah tamam ama sen benim yanıma geliyorsun canım maalesef. Sen kanatsızsın. Gel bakalım benim yanıma. Pırrrr.
Hayır, uçamıyorum ben.
Hadi yürü, tamam, zıplayarak gel o zaman.
Şimdi bu da Azra'nın ilk oyuncaklarından bir tanesi.
Kuzucu.
Bu inek, bu mü.
He.
İnek değil mi bu?
Ha doğru, boynuzları var.
İnek. Evet, inek. Bu da böyle çalışıyordu, çevirince gidiyordu.
Arkadaşlar kuzu mu inek mi? Yorumlara yazın.
Mü, ben bir ineğim.
Yo ben bir kuzuyum.
<laughs> Hayır, ben bir ineğim.
Kuzuyum.
Ben en iyisi sana geleyim de sen benim inek olduğumu iyi anla. Evet, o da Azra'ya gitti. Bu da bana gelecek çünkü yazık bunun gagası kalmamış.
Bu evet.
Genelde bu sürpriz yumurtadan çıkan oyuncaklar çabuk bozuldu, değil mi?
Evet. Çık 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 çık.
Hı hı. Evet, o da sen gel bakalım canım bana.
Uçuyorum.
Bu senin kanatların var, gagan yok. Az önceki kuşun da kanatları yoktu, gagası vardı. Siz birbirinizi tamamlarsın bakalım. Pırrrr, hop.
Vallahi ya.
Geldi. Bu ne? Bık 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 bık.
Tavuk. Bu tavuğun da ayağı kırıldı.
Aa, ayağı kırılmış.
Ve bunun
Çalıştırma yeri içine kaçmış. Al.
bak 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 bak.
Sen de gel bakalım. İşte bu da yine sürpriz yumurtadan çıkmıştı. Çabuk bozuldu.
Evet, sürpriz yumurta. Bak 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 bak.
Gel bakalım sen bana Suna. Suna'nın yanına gelsin. Aa, bunu da biri buna ne yapmış böyle?
Ben boyadım onu.
Aa, biri boyamış, süslemiş bunu.
Yani ama hala sağlam.
Pony ama hala sağlam. Oynamaya devam edebilirsin bununla.
O yüzden sen benim yanıma uçuyorsun.
Evet, hadi bakalım. Sonra ah, burada bir tane bir şaşkın ördek var. Ben buna bayılıyorum. Yani ben <laughs> oyuncaklarla oynarken en çok bununla oynamayı seviyorum.
Bak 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 bak. Bak bak.
Çünkü bunun arkada bir tane kuyruğu var bakın. Böyle kuyruğunu çevirince, ben çevireyim. Çevirince kanatlarını susun, susun başım ağrıdı, susun başım ağrıdı diyor. Evet, bu gayet güzel çalışıyor.
Ama bunun ayakları gitti.
Ayaklarını çevirebiliriz.
Evet.
Evet, ayakları eski haline dönüyor. Bu ayağı birazcık oynak ama bununla gayet oynamaya devam edebilirsin.
Tamam.
Bu sana. Evet.
Başım ağrıyor.
Burada bir tane siyah at var. Bir tane şey Doru diye çizgi film vardı.
Evet.
Biz onu çok oynardık.
Evet. Ay.
Bunu Karatay yapardık, değil mi?
Evet.
Bu Karatay olurdu. Bu Karatay, bunu da Doru yapardık. Bunların ikisi de sürpriz yumurtadan çıktı.
Evet. Evet.
Çok oynardık Doru'nun çizgi filmini.
Ama bunların tekerlekleri kırıldı.
Evet, bunlar böyle gidiyorlardı ama artık gidemiyorlar ama bunlarla yine oynamaya devam ederiz.
Evet.
Bence gitmeseler de bu yine Doru olur. Bu da Karatay olur.
Olur.
Hadi Karatay, Azra'nın yanına gidelim.
Ah bu yazık, bu ne çekti bu, bunun ayakları vardı.
Kırdım.
Evet, kırdı. Top haline getirmek için bunu Azra ayaklarını kırdı.
Şey şurada.
Çalışma yeri içine kaçtı, değil mi? Bu gel canım sen bana. Senin ahın gitti vahın kaldı. Gel yavrum sen bana. Bir tane daha pony. Ah küçük pony, seni de mi boyadılar? Seni de mi?
Evet.
Ama bununla oynamaya devam edersin.
Evet.
Hiçbir şeyinde bir kırık yok Azra'ya.
Tak tak tak.
Burada bakın bir pony daha var. Bu yazık, bu pony'e yazık. Bak kafası çıkmış ama kafasını takınca yine oynamaya devam edersin.
Ben yine bunu boyadım.
Ama bu niye böyleymiş? Bunun ne kuyruğu var, ne tüyleri var. Oh.
Ben kopardım.
Ha, sen mi kopardın? Yazık. Kafası bile kopmuş bunun. Bu çok çekmiş belli. Bununla çok oyun oynanmış. Ama yine de oyun oynamaya devam edebilir.
Gel.
Hadi yürü bakalım Azra'ya.
Kanadı da yok bunun.
Hiç ne kanadı var ne bir şey var. O yazıkmış ona. Heh, bu da sürpriz yumurtadan çıkmıştı yine.
Evet.
Maymun.
Evet.
Bununla bu dönüyor. Bu çalışıyor hala.
Evet.
Çalıştırsana Azra. Evet, koy bak şimdi buraya. Koy şöyle. Evet. Hop zıpladı. İki tane. Hop bir tane daha zıpladı. Bu gayet çalışıyor. Hadi bakalım sen zıplaya zıplaya Azra'ya.
Evet.
Bu da çocuk menüsünden çıkmıştı. Bunun ne olduğu hiç belli değil. Ne bu böyle?
Sansar galiba.
Bunun ahı gitmiş vahı kalmış. Bu yılan mı?
Bunu ben yo Sansar'a da benziyor.
Yılan mı bu?
Pikachu'ya da benziyor. Pikachu.
Bunun ne olduğu belli. Bu çok kötü olmuş anneciğim. Bu hiç şey de olmuyor.
Evet. Evet, bir de ben bunu boyamıştım.
Evet. Sen gel bakalım bana, gel.
Tabii git anneme.
Senle vedalaşalım biz.
Git anneme.
Görüşürüz. Bay bay. Ben Suna'ya doğru gidiyorum. Sonra kelebek. Ah bu işte gene sürpriz yumurta oyuncakları çabuk bozuluyor. Ve bu gene çalışmıyor canım kelebekçim. Sen uçamıyorsun da gel bakalım azıcık.
Azıcık yürüyerek gel, uçamıyorsun.
Ha, aynen öyle. Çalışmıyorsun sen.
Aa, o.
Bu balık çok güzel çalışıyor. Bu balık bakın.
Ama kuyruğu yok.
Oo çok hızlı. Bana gelme gel sen, bana gelme. Azra'ya git sen. Sen çok güzel çalışıyorsun.
Ama kuyruğu kırıldı bunun da.
Hop. Aa, kuyruğu yok evet. Ama olsun bak ilerleyebiliyor. Hadi yürü bakalım Azra'ya doğru. Yürü. Hop.
Çok iyi gitmiyor ama olsun yani sanki oynanır.
Evet. Bu da tavşancık. Bunun da gene ahı gitmiş vahı kalmış. Tavşancık gel sen bana doğru hop. Görüşürüz. Bana hiç bakmadan beni direkt Suna'ya gönderdiler.
Bak. Bak.
Bu ne? Bu ha, ninja kaplumbağa. Ninja kaplumbağa bu. Ne bu? Ninja.
Evet, ninja kaplumbağa.
Evet, bunun bacakları ayrı hareket ediyor. Kolları ayrı hareket ediyor. Bakın şu dirseklerinden ayrı hareket ediyor ama bu bana çok ürkütücü geliyor.
Kafası da hareket.
Böyle korkunç oyunlar oynadığı zaman Azra bununla oynamaya devam ediyor. Bunu Furkan abin mi vermişti Azra sana, değil mi?
Evet, Furkan abi.
Görüşürüz. Ben gidiyorum.
Ben bale yaparak gidiyorum.
Evet, senin ayağın ters kalmış.
Ve
Ah, bir ponicik daha, kanatlı pony. Ama bütün ponilerimizin ağzında, yüzünde, kulaklarında desenler var. Biri sanatını konuşturmuş. <laughs> Pony gidiyor Azra'ya doğru. Görüşürüz.
Bye bye. Sadece
Evet, bu da sürpriz yumurta tavşanı.
evet.
Bu da bu sadece kolunu mu hareket ettiriyor böyle?
Anne ve o şey, onun ipi vardı, ben ipini kopardım.
O zaman bu da bak bir gözü de silinmiş. Ben gidiyorum Suna'ya doğru. Oyuncaklarımız neredeyse bitti Azra.
Anne sen demiştin ya bütün ponilerin boyamışsın diye. Sadece bu boyanmamıştı.
En güzeline kıyamamışsın, boyamamışsın. Bak burada bir tane möcük var. Bu mö de hareket ediyor.
Bana doğru.